Şimdi burada dur bir biraz toplayalım. Parayla yapacağız bunu. Bunlar onların fiyatı olacak. Sonra toplayalım paralarımızı.
Defter de al, kalem de al.
Şimdi defter, kalem. Kalem yok.
Orada ya. Küçük kalem var diyor orada.
Tamam, boş, boş verin onu. Şimdi portakal
Nereye gitti kalem? Küçük bir kalemimiz vardı ya.
evet.
İçindedirler, defterin içinde mi?
Defter olsun.
Defterin içinde yok mu?
Yok.
Nereye atıvereyim? Hı hı.
Yok.
Tamam bak orada şey. Evren. Küçük kalem buldum bak orada.
Tamam şimdi
Anlat bakalım ne diyorsun.
arkadaşlar şimdi manav dükkanı gibi düşünün. Şimdi siz manavdasınız ya. Geliyorsunuz. Burada kaç liranız var burada?
Gene hep cebinizde olsun.
Şimdi yirmi, otuz, yirmi, yirmi, dur.
Manavın kaç, manavın kaç parası varmış?
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. altmış liranız var.
Ha, senin cebin kaç para var?
Şimdi aldım bunu. Burada beş T L var. Bak onu bunu verdim. Armudu aldım. Ondan sonra
Armut kaç para?
fiyatını, fiyatını kendi cebime koydum. Ve ben ondan sonra marketten iki elma almak için iki lira lazım. İki liradan alıp İki tane elma alıp marketçi bana kaç para vermesi gerek?
Bilmem. Sen beş lira mı verdin onun şimdi?
O bana beş lira verecek. Ben onu beş lira.
Olur mu canım?
Sonra, sonra aldım. Yedim, geri koydum. Buraya kaç para kalıyor? Öğrenelim. on,
Önce bir cebinde kaç para var?
yirmi. Bunlar şimdi bayram harçlığı diyelim. Bunlara pazardan alacağım eşyalar. Arabada aldım. Bunlar artık devi yerken kullanacağız.
Kaç para verdin?
Şimdi ben mandalina almak için dört lira verip
Armutları kaç para aldın?
verip
Armutların parasını vermedin.
verdim. Burada.
Kaç para verdin?
Şimdi ben oraya ben bu kadar verdim. iki lira kaldı. Mandalina almak için. beş lira verdim. Patates aldım. On beş lira verdim. Bunu yemek yapmak için. Ondan sonra bir portakal aldım. beş lira. Ve portakal alıp on T L verdim. Sonra o bana verip ona on T L'si kalıyor. Ve beş T L. Burada kaç para kalıyor? on, yirmi, otuz, kırk, kırk beş. Bunun, bunun da on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz T L oluyor. Ben onları yedim. Hepsine. Ondan sonra geri koydum.
Ben geldim. O ne oğlum?
Hoş geldin.
Ne pazarlık mı ettiniz?
Matematik ediyoruz.
Ha.
Kafasını görüp matematik yapıyor. Ben de anlamadım ne ettiğini.
Şimdi
Seyrediyorum şimdi.
Selam Allah.
Aleyküm.
Ben portakal aldım. Portakalın fiyatı beş. beş lira verdim. Bakkalcıdan e, ücret olarak bir lira aldım. Koydum. Sonra portakalı yedim, geri koydum. Portakalın fiyatı zam geldi. altı T L, altı T L oldu. bir lira bunu verdim. altı T L oldu. Ondan sonra bu fiyatlar birbiriyle değişti.
Yani şimdi babaannem pazar gidince böyle mi yapıyor?
Hayır, e, öyle. Şimdi bunu verdim.
E siz babaannenle babaannenle ikiniz oynayın bakalım bir pazarcık.
Şimdi yirmi lira verdim. Şimdi
Sen hiç cebindekini kontrol etmiyorsun. Kaç para harcadım demiyorsun. Nasıl hesaplar yapıyorsun?
dur. on lira verdim.
Ver bakalım onları da.
Bu bir lira daha verdim. Bunları, bunları aldım. on bir T L'ye.
Evet, aferin.
Bunları birleştirip portakalın fiyatı çıktı. Bu bende kaldı. Onun yerine bunlar geçti. Fiyatları bunu verdi. on T L oldu. Bunların fiyatları. Fiyatları da üç lira. Mandalin, mandalin de fiyatı on liraya düşüp bunun parası buraya gitti. Ve ben de, de yirmi T L kaldı. yirmi T L'ye bu kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Verdim. Param yok oldu. Verdim. Buradan beş T L geri aldım. Var onun oldu. Ben de geri yirmi T L kaldı. Patatesi geri buraya koydum. Patatese fiyatı on beş T L oldu.
Ve bu da beş T L. sıfır T L kaldı. bir lira aldım ve hesabımız bu kadar.
Kasada.
Görüş. E, bu videoya elli, elli like gelsin çünkü bu biraz kötü oldu. Diğer videoda güzel olacak. Bu tarz videolar gelmesi. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Hiçbir şey olmadı. Ya artı var, ya eksi var, ya kar var, ya zarar var.
Bu, bu bakkallık için.
Bakkallık öyle olmaz ki işte o.
Evet. Bu başka bir vallahi. Siz bunu bilmezsiniz.
Mesela e, dört lira alırsın bir mala, beş lira satarsın, bir lira kar edersin.
Dur bir da tadına bakayım. Dur. Dur.